Sevgili öğrenciler, bir kodlamalı kimya videosunda daha birlikteyiz. Bu videomuzda sizlere periyodik cetvelde yukarıdan aşağı ve soldan sağa değişen özellikleri anlatacağım. Periyodik sistem değişen özellikleriyle ele alındığında birçok özellik bize sorulabilir. Biz bu özellikleri akılda tutma yönünde bir kodlama sistemi oluşturduk. Bu sistemi oluşturmamızdaki en büyük avantaj da Türkiye'de yaşıyor olmamız. Şimdi biliyorsunuz ki periyodik sistemin dış hatları dikdörtgene benziyor. Türkiye haritasının da dış hatlarının dikdörtgene benzemesi bu konuda bize avantaj sağlıyor. Biz periyodik sistemi Türkiye haritasının üstüne yerleştirdiğimizde periyodik cetvelimizin 1A'nın en altı olan, yani sol alt köşesindeki fransiyum elementi en aktif metaldir. Ve tam bu noktaya denk gelen ilimiz de Muğla'dır. Dikkat ederseniz Muğla'nın da baş harfi M'dir. Dikkat edin, en aktif metal demiştik. Yani baş harfi metali M, Muğla'nın da baş harfi M. O zaman biz Muğla deyince metalliği hatırlayacağız. Ve Muğla neyle meşhur denildiğinde de fransiyumuyla meşhur diyeceğiz. Ve Muğla'ya yaklaştıkça metallik artar diye de kodlayacağız. Peki periyodik cetvelimizde soy gazların olduğu yere almıyorum çünkü orası kararlı, tepkimeye girmeyen elementlerden oluşuyor. Biz sağ üst köşe olarak burada floru kabul ediyoruz. 7A'nın en üstü ve flor en aktif ametalimiz arkadaşlar. Dikkat edin, florun denk geldiği yerde Türkiye haritasında Artvin ilimiz var. Burada florun ametalliğinin A'sıyla Artvin'in A'sı uyumunu yine kodlayacağız. Ve Artvin'e yaklaştıkça ametallik özellikler artar diyeceğiz. İş tabii ki bununla kalmıyor. Bu kodlamayı oluşturduk. Peki biz Muğla'ya gittikçe veya Artvin'e gittikçe periyodik sistemle ilgili değişen özellikler nasıl değişiyor? Şimdi öncelikle şunu bir anlatayım. Biz burada bu modeli oluştururken atomu, çekirdeğini bir insan ve çekirdeğin etrafındaki elektronları da o insanın giydiği ve örtündüğü kıyafetler olarak kodlayacağız. Ve yeri geldiğinde kıyafetlerimizi çıkartarak azaltacağız. Yeri geldiğinde kıyafet giyerek bunu arttıracağız. Yani elektron alma veya verme olayını kıyafet giyme ya da çıkarma olarak kodluyoruz. Peki biz yukarıdan aşağıya doğru inersek, yani Muğla ilimize yaklaşırsak, yani Fransiyum'a doğru gidersek ne oluyor? Muğla'ya yaklaştıkça biliyorsunuz ki hava ısınıyor. Hava ısındıkça insan soyunmak istiyor. Bu soyunma isteğini biz elektron verme isteği artar diye kodluyoruz.
Arkasından elektron verme isteği artıyorsa elektrona duyulan ilgi ne olur? Azalır. Yani kıyafete duyulan ilginin azalmasını elektrona duyulan ilginin azalması olarak kodlayacağız. Daha sonra Muğla'ya gittikçe ya Muğla'ya vardığınızda güneş, hava sıcak, deniz, kumsal, insan kendisini ne hisseder? Pozitif hisseder. O yüzden de Muğla'da yani fransiyumda elektropozitiflik en fazla olur. Bunun tam tersi olan elektronegatiflik ise en az olacaktır. Muğla'da sahilde yattınız, güneşleniyorsunuz. İnsan üşüdüğü zaman büzüşür ama sıcakta, kumsalda ne yapar? Sere serpe yatar. Yani kaplayacağı en fazla hacmi kaplar. O yüzden de burada da zaten büyük çizdik. Fransiyum yani Muğla'da çap en büyük halini alıyor. Arkasından çapla genellikle ters orantılı olan bir terimimiz var. İyonlaşma enerjisi. Bu elektron koparan minimum enerjidir. Şimdi elektronlar kıyafetti. Biz Muğla'da sıcakta birisi bizden kıyafetimizi istese ona rahatlıkla veririz. Ki zaten elektron verme isteğinin, kıyafet verme isteğinin en fazla olduğu yerdi. İyonlaşma enerjisi de elektron koparan enerjiydi. O zaman bu iş kolaysa harcanan enerji de düşük olacaktır. O yüzden çapın en büyük olduğu Muğla'da elektron koparmak için gereken enerji yani iyonlaşma enerjisi minimumdur arkadaşlar. Arkasından metallerin belirli erime noktaları vardır. Şimdi biz fransiyuma, Muğlalı fransiyuma ne demiştik? En aktif metal. Bir metal elektron vermek için yaşar. Elektronunu verecek ki soygaz elektron düzenine ulaşabilsin. Peki en aktif metal olan fransiyum yani Muğla'da bu özelliğini gösterebilmesi için elektronu en iyi veren olması lazım. Peki elektronunu kolay ve iyi bir şekilde verebilmesi için de yumuşak olması lazım. Ve burada dikkat edin. Metalin en aktifi, en güçlüsü, en iyisi, dikkat ederseniz en serti demedim. En yumuşağı dedim. Çünkü kolay elektron verebilmesi gerekiyor. Sert metal günlük hayatta işe yarar. Ama biz burada tepkime veren metalden bahsediyoruz. O yüzden Muğlalı fransiyum en yumuşak metaldir ve erime noktası en düşük metaldir arkadaşlar. Son olarak da Muğla'da sahildesiniz, arkadaşlarla toplandınız, ateş yaktınız. Etrafında da müzik yapacaksınız. Yapacağınız müziğin adı caz olsun arkadaşlar. Ve buradan da kodlayacağımız bilgi şu olsun. Muğla'da sahilde çok güzel caz yapılır.
Fransiyumla da çok iyi baz yapılır. Yani bu da caz baz kodlaması olsun arkadaşlar. O zaman özetle şunu söyleyebiliriz. Muğla'ya yani fransiyuma gittikçe elektron verme isteğimiz artıyor. Elektron vermek istediğimiz için elektrona olan ilgi azalıyor. Burada pozitif düşündüğümüz için Muğla'da elektropozitiflik en yüksek seviyede, elektronegatiflik en düşük oldu. Burada arkadaşlar sere serpe yatıyorduk. Çapımız en büyüktü. Biri bizden kıyafetimizi istediğinde yani elektronumuzu kolaylıkla veriyorduk. O zaman elektron koparan enerji yani iyonlaşma enerjisi minimumdu. Metallerin en aktifi en kolay elektron verebilmesi için ne olması gerekiyor arkadaşlar? En yumuşak metal yani erime noktası en düşük metal burada oluyor. Arkasından da ne demiştik? Caz baz olayı. En kuvvetli baz yine Muğla'da fransiyum tarafından yapılıyor. Bunun tam tersinde Artvin için söyleyebiliyoruz. Artvin'e gittikçe hava soğuyor. O zaman giyinmek ve örtünmek istiyoruz. O zaman elektron alma isteğimiz artacak. Üşüdüğümüz için kıyafete olan ilgimiz artıyor. Yani elektron ilgimiz artacak. Hem üşüyorsunuz hem kat kat giyinmişsiniz. İnsan pozitif düşünemez, negatif olur, aksi olur. O yüzden de elektronegatiflik en yüksek. Elektronegatifliğin artması pozitifliğin azalmasının sebebi oluyor. Çapa burada en küçük diyemiyorum. Çünkü çapın en küçük olduğu yer 8A'nın en üstüdür. Ve burada da kim vardır arkadaşlar? Helyum. Yani periyodik cetvelde çapı en küçük olan element arkadaşlar kimmiş? Helyummuş arkadaşlar. Hatta ben espri olarak ona en glik yani en küçük element diyorum. Çapı en küçükse arkadaşlar elektron koparmakta en zordur. Yani orada iyonlaşma enerjisi maksimumdur. Yani flora doğru çap küçülüyor ve iyonlaşma enerjisi de artıyor arkadaşlar. Şimdi metal olarak fransiyumun yaşadığı kaderi ametal olarak florda yaşıyor. Florun en aktif ametal olması için en kolay elektron alabilen olması lazım. Elektron da kolay alabilmesi için sert değil yumuşak olması gerekiyor. O yüzden de ametallerin erime ve kaynama noktası flora yaklaştıkça azalıyor arkadaşlar. Evet, periyodik sistemde yukarıdan aşağı, soldan sağa değişen önemli özelliklerden bahsettik. Bunun dışında ne bilmeniz gerekiyor ayrıca? Atom numarası. Atom numarası periyodik sistem soldan sağa ve yukarıdan aşağı gittiğinizde artan atom numaralarına göre dizildiği için her iki yönde de atom numarası artacaktır.
Bunun dışında size ne sorulabilir? Değerlik elektron sayısı. Değerlik elektron sayısı birkaç istisna hariç grup numarasını verir arkadaşlar. Siz yukarıdan aşağı gittiğinizde aynı grupta gittiğiniz için değerlik elektron sayınız değişmiyor. Bunun değiştiği bir yer helyumdur. Helyumun değerlik elektron sayısı 2'dir ama altındaki soy gazların 8'dir. Bir diğer size sorulabilecek husus periyot sayısıdır. Yukarıdan aşağıya inildikçe arkadaşlar birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, periyot sayımız artıyor. Buna bağlı olarak da yörünge sayımız artıyor arkadaşlar. Bu arada değerlik elektron sayısı soldan sağa doğru gidildikçe nasıl değişir diye sorarsa grup numaramız arttığı için değerlik elektron sayımız da artıyor. Ama burada genellikle diyoruz. Çünkü B gruplarının sonuncusu 2B grubudur. 2B grubundan sonra siz 3B grubuna geçiyorsunuz. Fakat B grubundaki 2B grubunun değerlik elektron sayısı 12'dir. 3A'nın değerlik elektron sayısı ise 3'tür. Yani orada 12'den 3'e bir düşüş yaşanıyor arkadaşlar. Tamam. Bunun dışında dediğim gibi periyodik sistemle ilgili farklı değişen özelliklerle ilgili başka şeyler kolay kolay sorulmaz. Bilmemiz gerekenler bu kadar. Başka bir videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.